Ne yapacağımıza bir bakalım. 77. örnekteyiz. X artı 1 var, x kare artı 1 var, x4 artı 1 var. Böyle bir tam kareden dolayı gittiğimiz için bu bir kalıp sorudur. Sen şuradan başlayacağım. Bir denklemde denklemin sol tarafıyla sağ tarafına aynı işlemi yaparsan denklem bozulur mu? Eşitlik bozulur mu? Bozulmaz. Yani sen bir tarafı 2 ile çarpıp 2'ye bölersen yine bozulur mu? Bozulmaz. Artı eksi artı 2 ekleyip eksi 2 çıkarsam yine bozulur mu? Bozulmaz. Bu düşünceyle gideceğiz. Şimdi x artı 1'in yanına bir şey getireyim ki x eksi 1 mesela. Getirdiğim zaman bu adam iki kare farkının açılımı mı oldu? Yani otomatikman x kare eksi 1 mi oldu? Değil mi? İki kare farkında nasıl yapıyorduk? Birinci ile ikincinin artılısıyla eksilisi. Pardon, kafam şeye gitti. X kare eksi 1 doğru mu? Yanında x artı 1 var. Artık bak bunun cevabı bu. Yanında x kare artı 1 var. O zaman bu ikisinin cevabı da x4 eksi 1 olmaz mı? Birincinin karesi eksi ikincinin karesinden dolayı. Gördük mü? Bakın illa böyle a kare b kare vermeyecek adam. A üzeri 8'ler b üzeri 16'lar yani bir sürü şeyler çıkacak. Anlatabiliyor muyum? Kare kare eksi 1 artı 1 bir şeyin artılısı eksilisi. Demek ki x karenin karesinden x üzeri 4, 1'in karesinden eksi 1. Peki şu ikisinin birleşimiyle x üzeri 8 eksi 1 oldu mu en son? Doğru mu? Ben burayı x eksi 1 ile çarpmıştım. O zaman şurayı da x eksi 1 ile çarpayım mı? 255. Peki burada görüyorum ki x'in yerine 2 verirsem hemen 2 üzeri 8 256 eksi 1'den 255 2 eksi 1 1 255 x eşittir 2'dir diyebilirsin. Bu şeyler de böyle daha rahat olabilir şıklardan. Zaten şey vermez büyük ihtimal. Eksili artılı falan verirse küçük sayılarla uğraşırsın. Sıkıntı çıkmaz. Devam ediyoruz. Tam kare açılımı. Az önce yapmıştık sanki. Bak iki sayının farkının karesi, iki sayının toplamının karesi iki kare farkından farklı değil mi? O yüzden hemen dedik birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesidir. Arası eksi ise artı eksi artı eksi deyip terimler öyle gidecek. Unutma birinci terim bak artı, önünde artı olduğu için. Hatta karesini aldığın için eksi olsa bile artı yazacaksın. Artı eksi artı eksi diye gidecek arası eksiyken. A kare artı B kare nasıl yaptırıyor? Şuradaki A ile B kareyi yalnız bırakıyor. Şunu direkt karşı tarafa atıyor. Aynı şekilde buradaki ile A ile B kareyi yalnız bırakıyor. Bunu direkt karşı tarafa atıyor. İki tane durum çıkabiliyor. Bu durumlarda A kare artı B kare artı C kare üçlü durum çok fazla karşıma gelmiyor ama gelebilir. Sorularda, kitaplarda falan geliyor.
Dikkat edin. Hepsinin karesi bir cepte, doğru mu? Bak yukarıdakinde de öyle. A ile B'nin karesi hep bir cepte. Mutlaka var. Ama arada neler var onu bilmiyoruz. Kare varsa terimlerin iki katları gelmek zorunda. Şimdi A kare, B kare, C kareyi yazdı adam. 2'yi aldı. İki katları olacak ya. Bütün terimleri birbirleriyle çarpıyor. İkişer ikişer. A'yı B ile çarpıyor. A'yı C ile çarpıyor. B'yi C ile çarpıyor. Bu kadar. İkişer ikişer çarpıyor. Aynı şekilde A ile eksi B'yi çarptığı için eksi AB. B ile eksi B ile eksi C'yi çarptığı için artı BC. A ile eksi C'yi çarptığı için eksi AC diyoruz. Başına da iki katsayısını getiriyoruz. Buraya geldim. Unutma. Bir şeyin parantez açılımını yaparken bu şimdi kare olduğu için sıkıntı yok. Burada A kareden A'ya geçiyorsun. Yani A'yı azaltırken B'yi arttırıyorsun. Yani B dediğim adam ikinci terim. Birinci terimin dereceleri azalırken yanına ikinci terimi getireceksin. Tepelerinin toplamları 2 olmak zorunda. Çünkü tepe 2. Bunların tepelerinin toplamları da 2 olmak zorunda. Anlaştık mı? Şurada bunu değineceğim şimdi. 3x'in karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. Bak burada asıl amaç şu ne biliyor musun? 3x'i bir azalttım. Bir tane daha bir şey getirmem lazım. 2 yeni birinci dereceden getirdim. Mesela a kare değil mi a kare bu? A karenin karesi. Bak a kareyi biraz azalttım. Şu en sondaki parantezi. Biraz azaltıyorum. Yanına bir tane ne getiriyorum? B küp. Daha sonra A'yı tamamen yok ediyorum. B küpü ikileştiriyorum. Yani tepelerin hepsi, şunların hepsinde birer var parantez birleri. Tepelerin toplamının hepsi 2 olacak. Yani bir yerde yanlış yaptığını hissedersen hemen onları da sayabilirsin. Bu 10. sınıfta binom açılımı vardı. Binom açılımında çok anlatılan bir şey ve çok çok önemli bir şey. Birinci terimin derecesi azalırken yanına ikinci terimin derecesini arttırarak geleceksin. Her bir terimde bir azaltacağım, bir artacağım. Terimler azalıp artacak. Unutmuyorsun. Geldik buraya. A kare artı B kareyi sormuş bana. A kare artı B kareyi nasıl yapacağım? Parantez açılımından yapacağım. Şimdi A eksi B'yi verdiği için hemen A eksi B'nin taraf tarafa karesini alacağım. Az önce demek istediğim şey buydu. Eşitliklerin solunda ne yapıyorsan sağında da aynısını yapmak zorundasın. A kare A eksi B'nin karesinden birincinin karesi eksi artı eksi artı eksi diye gidiyordu ya. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı B kare eşittir 9 muymuş? Çok güzel. Bir de bana burada ne demiş sana? A çarpı B'yi 5 vermiş. Burası eksi 10 mu oldu artık? Karşı tarafa atarsam ne gelecek? A kare artı B kare 10, 9 gelecek. Bu kadar arkadaşlar. Devam ediyorum.
Geldim. 3x artı 4y 12'ymiş. X çarpı y 5'miş. Bak 9x kare ile 16y kare ediyor. Yani 3x'in karesi ve 4y'nin karesi var aşağıda. Az önceki a kare artı b kareye benziyor. Demek ki ben bu adamların eşitliklerini sağ ve sol olarak karelerini alıyorum. Parantez karelerini. O zaman 9x kare birinci ile ikincinin çarpımının iki katını alacağım. Artı 2 çarpı 8. Şöyle yapalım. 3 çarpı 4 12. 2 katı 24 mü? 24 x y artı 16 y kare ikincinin karesi eşittir 144 mü? X çarpı y neymiş? 5 miymiş? 24 ile 5 çarparsam ne yapar? 120 yapar. 120'yi karşı tarafa atarsam 9x kare artı 16y kare cevabın 24 olarak çıkar. Küp toplamı, küp farkı. Benim için en önemlilerinden bir tanesi küp farkıdır arkadaşlar. 2 küp farkı, 2 küp toplamı. Şimdi şurada şeyi bir yazalım. Burada A artı B küpü böyle yazmış. Şu açılımı unutmuyorsun. A artı B'nin küpü diyorum. Açılımını yapacağım. Acaba ileride var mı ona bir bakayım mı? Tekrar tekrar yazmayalım. Yazacağım. Birincinin küpü bak. Bu arada küplerde 3 çarpanı vardır. Ha, dördüncü derecede hocam 4 çarpanım var. 4 katsayısı var. 5'lerde falan. İkinci terimlerde evet ama daha sonra bu değişir. Bu durum Pascal üçgeninden gelir. Yani şöyle 1, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 3, 3, 1, 1, 4, 6, 4, 1. Mesela bu böyle devam edecek. Sağlar ve sollar 1'de devam ettiği için. Mesela bu kare ikinci dereceden ne alındığında, bu adam üçüncü dereceden alındığında, üçüncü dereceden alındığında birinci adamın terimi 1. İkinci adamınki 3 gelecek. A'nın derecesini bir azaltıp yanına B'yi getiriyorum. İkincisi hala 3. A'yı bir azaltıyorum. Yanına B'yi bir arttırıyorum. A'yı bir azalttığım zaman yok olacak. Sadece B küp kalacak. Onun da katsayısı 1 olduğu için. Bu durumlar böyledir. Arası eksi olsaydı artı eksi artı eksi devam edecekti. Dikkat ediyoruz. İki küp farkında en önemlisi bu. A eksi B'yi A kare artı AB artı B kare. Dikkat ediyorsun ya da bunu yapacaksın. Yani şuradan A küple eksi B küpü çekip direkt bu ortaya çıkacak arkadaşlar. Arası eksi ise ilk teriminki de eksi. Bak A küp eksi B küp iki küp farkında. A eksi B'yi alıyorsun terimlerin farkını.
Diğerinde hepsi artı olacak. Burada bir tane A varsa A kareyi koyuyorsun. Bir tane B varsa B kareyi koyuyorsun. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı olmadan yazıyorsun. Aynı burası A artı B'nin karesine benziyor. Parantez karesine benziyor. Ama 2 yok. Burada da iki küp toplamında da yine terimlerin toplamlarını yazıyorsun hemen. A kare ile B kare yazıyorsun. Eksi yazıyorsun. Yani içlerinde bir tane eksi bulunmak zorunda bu terimlerin açılımında. Arası eksi ise ilk terim eksi, arası ise artı ise ilk terim artı, sonrasındaki ilk işlem eksi. Bunların hepsini alıştırma yaparak çok rahat öğreneceksiniz arkadaşlar. Bak x artı 1 doğru mu? X küp artı 1'in küpü. Arası artı olduğu için x artı 1'i yazdı adam. Yanına x kare eksi x artı 1. Bitti. 27 a küp eksi 3. 27 a küp demek kimin küpü? 3a'nın küpü. Çünkü 3'ün küpünü aldım. 27 a küpün a'nın küpünü aldım. A küp. 3a'nın küpü eksi 2'nin küpü. Yani 2 küp farkı. 2 küp farkında terimlerinin farkını önce yazıyorsun. Daha sonra birinci terimin karesi artı, bundan sonrası hep artı. İkincisi iki terimin çarpımı ve ikinci terimin karesi diye devam ediyoruz. Sorularla devam edeceğiz şimdi.